Merhaba çocuklar. Bunu yeni aldık. Sizin için göstereceğiz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kızım Elif Fatma ile beraber eğitici şekiller oyun setini sizlerle beraber test edeceğiz. Öncelikli olarak kızım, çok teşekkür ederim bana yardımcı olduğun için. Güzel bir kutu içerisinde geliyor. İçerisinde bir adet zil, kırk adet geometrik şekil, üç ve üzeri yaşlar için olduğunu anlatmak gerekiyor. yetmiş iki parçamız var ve elli tane çeşit çeşit oyunumuz var. Bu oyun neye yarıyor derseniz Elif Fatma, sıralı düşünme becerisini, bilgi, işlemsel düşünme becerisini, koordinasyon becerisini ve görsel algı becerisini geliştiriyor. Şimdi beraber kutumuzu açıyoruz. Kızım da bana yardımcı oldu. Evet, çok güzel bir adet neyimiz varmış? Zilimiz var. İçerisinde elli tane soru dediğimiz şöyle kartlarımız var. Göstermek istiyorum. Bu kartlarımızı
Çocuklar, baba ben bir şey söyleyebilir miyim?
tabii ki.
Çocuklar, anlatıyorsunuz. İki tane ters çekiyorsunuz, arkadaşınıza veriyorsunuz.
Evet, sonra
Burada bir çubuklar var. O çubuklarda ip isterseniz ipe, isterseniz çubuklara dizebilirsiniz.
tamam.
Onlara kazanan zile basar çocuklar.
Ve yarışmayı kazanır.
Kazanan
Böylelikle, ama kaybedince ne yapıyoruz?
basmıyoruz.
Üzülmüyoruz. Neden? Maksat neydi? Eğlenmek. Evet, görüldüğü gibi iki tane çubuğumuz var ve
Ama üç tane çubuğumuz var baba.
evet, çubuklarımız görüldüğü gibi şöyle göstermek istiyorum. Geometrik şekillerimiz var. Çeşit çeşit, rengarenk. Bunları şöyle göstermek istiyorum. Bunun dışında bunlar tam olarak kırk adet geometrik şekillerimiz var. Geometrik şekilleri şöyle,
Basayım basayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on
tamam. Şöyle. Oyun için öncelikli olarak arka, e, arkadaşlar kızımın da söylediği gibi şans şansa karıştırdıktan sonra kartlarımızı iki tanesini çekiyoruz. Bir tanesini birinci yarışmacıya, ikincisini diğer yarışmacıya veriyoruz.
Bak kız, kızıma verebilirsin diyecek.
Evet, kızıma da verdim. Ve e, yarışma için her birimize birer tane çubuk sopamız var böyle plastikten. E, geometrik şekilleri masanın üzerine diziyoruz. Daha sonra
Baba o kadar dökmesin.
Geometrik şekillerimizi döktükten sonra işte benim yapacağım şekil ortada ve kızımın da yapacağı şekil ortada. Şimdi yarışmaya başladıktan sonra
Baba, bir şey söyleyeceğim. Çocuklar, benim gözüm her gün düşüyor ya. <laughs> Zaten arkadaş yapamıyordu zaten.
<laughs> evet, evet yarış, yarışmamız başladı ve şekillerimizi alıyoruz. Benim şeklimi alıyorum. Daha sonra şeklimi yerleştiriyorum. Kızımla beraber başladık. Çok da hızlı güzel bir yarışma oluyor. Elif Fatma da çok hızlı yapıyor bu arada. Ee, bakalım hangimiz kazanacağız. Ama kaybetsek de ne yapıyoruz?
Hayır.
Üzülmüyoruz. Neden? Çünkü bu bir yarışma. Önemli olan eğlenmek.
Üçünü de koydum mu bitti.
Bu yarışmayı sanırım ben yanlış mı yaptım? Bakalım tekrardan. Evet, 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 bir yanlışım var. Hemen onu düzeltmem lazım. Elif Fatma da gayet güzel yapıyor. Evet, sanırım bu sonucu koyunca... Aa! Kaybettim. Elif bakalım doğru mu yapmış? Hemen kontrol ediyoruz. Evet, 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 evet. Harika. Elif, tebrik ediyorum.
Yanlış yapmış mısın bakayım? Hayır tabii ki. Şimdi altıgen yuvarlağı falan duruyorum.
Evet, şeklimizi kontrol ettikten sonra arkadaşlar böylelikle Elif'i tebrik ediyoruz. E, dilerseniz bu yarışmayı şekilde görüldüğü üzere e, ipliklerimiz var. Bu ipliklerin amacı nedir derseniz el becerisini e, arttırmada çok işe yarıyor. Gerçekten şekli kavramada ve uygulamada çok da güzel işe yarıyor. Dilerseniz de böyle yapabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.